Racon masasındaki yedi kişi vuruldu, bir tek o ayakta kaldı. Yer İstanbul'un Kadıköy ilçesi Kalamış sahili. Tarih yirmi Aralık iki bin yirmi bir. Ünlü restoranda silahlar patladı. yedi kişi vuruldu. Bir tek o ayakta kaldı. Vurulan yedi kişiden ikisi hayatını kaybetti. Ölenlerden biri Susurluk davası hükümlüsü eski özel harekat polisi Ziya Bandırmalıoğlu, diğeri de arkadaşı eski polis Şahin Arslan'dı. İki eski polisi vuranlar ise suç dünyasında Çakıroğulları diye bilinen Fuat Çakır ve kardeşi Ayhan Çakır'dı. Eski özel harekat polisi Ziya Bandırmalıoğlu'nu vurarak öldüren Fuat Çakır, emniyetteki ifadesinde masadaki herkes vuruldu, ayakta bir tek ben kaldım dedi. Racon masasında milyon dolarlık bir yat ve bir inşaat şirketiyle ilgili alacak verecek meselesi tartışılıyordu. Eski polisler Ziya Bandırmalıoğlu ve Şahin Arslan yatı geri isteyen tarafı, Çakıroğulları adıyla nam salan Çakır kardeşler ise yatı iade etmek istemeyen tarafı temsil ediyordu. Tedavisinin ardından ifade veren Fuat Çakır, polise göre racon masasında olup bitenleri şöyle anlattı. Bandırmalıoğlu'nu şahsen tanımam, basından duymuştum. Onu restorana ben çağırmadım. Zaten onu uyuşturucu baronlarının tetikçisi diye bildiğimden masama da davet etmem. Davet etmediğim halde restorana kendisi geldi. Yanında Şahin Arslan ve Erkan Altunbaş'ın akrabası vardı. Selamlaştık, el sıkıştık. Masada yer açtık, oturdular. Ziya benim sağımda, Şahin Arslan da Ziya'nın karşısında, kardeşim Ayhan'ın yanında oturdu. Erkan Altunbaş'ın eskiden sahip olduğu yat ile ilgili bir sıkıntısı olduğundan bahsetti. Yatın benim himayemde olduğunu ima ederek sıkıntıyı çözelim, yatın sahibi biziz diyerek yatı bizden istedi. Ona yatla bir alakamız olmadığını, Altunbaş'ın ise çok eski bir dostumuz olduğunu söyledim. Ancak Ziya ısrarla yatı bizden istedi. Yeraltı dünyasından tanıdığı isimlerden bahsetmesi tehdit boyutuna vardı. Ziya'ya neden bu isimleri masada zikredip bizi tehdit etmeye çalıştığını sordum. Ziya Bandırmalıoğlu, senin kendi ismin yok mu diye sordum. Önceden vatan millet Sakarya diyerek baronları öldürüyordun. Şimdi de baronların adını ağzından düşürmüyorsun. Geldiğinden beri üç dört defadır bunu yapıyorsun dedim. Neden baronların ismini masada anıyorsun deyince Ziya ayağa kalktı. Benimle hiç tartışmaya girmeden silahını ateşledi. Silahı görünce eline yapıştım. Net olarak şunu hatırlıyorum. Silahı elimde tutarken silah elimin içinde iki üç kez patladı ve silahı elinden aldım. Elinden aldıktan sonra silahı ben kullanmaya başladım. Karşıya baktığımda Şahin Arslan çift silah ile ateş ediyordu. O ayaktaydı. Herkes yerlerdeydi. Ziya'ya ateş ettim. Neresine ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Ziya yere düştü. Şahin Arslan'a döndüm. Dediğim gibi Şahin'in iki elinde iki silah vardı. İki silahı da kullanıyordu. Şahin'e de ateş ettim.
Onu da vurduğumu fark ettim. Ziya'ya kaç kez ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Mesafemiz yakındı. Şahin ile aramızda masa vardı. Şahin'e ateş ettikten sonra yere düştü. Şahin Arslan'ın benim kardeşlerimi vuran şahıs olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki silahla herkese ateş eden ve etrafımdaki herkesi düşüren şahıs odur. Muhtemelen beni vuran da odur. Anladığım kadarıyla Ziya, Erkal Altunbaş ile yatın devri konusunda anlaşmış, bunun karşılığında kendisine para vaat edilmiş. Beni de inşaat şirketinin sahiplerinin tanıdığı olarak görerek yat meselesini benim ile bir şekilde orta yol bulacağını düşünmüş. Bulamazsa bana da silah kullanarak daha sonra Erkal'dan başımıza iş geldi diyerek para koparma planı yapmış diye düşünüyorum.